Arkadaşlar bugün sizlerle dünyanın en uzun yılanını yapmaya çalışacağız. Hemen sizi bekletmeden başlayalım. Hemen bakın önümüzde pizza çıktı. Arkadaşlar bu oyunun adı Pizza Snake midir nedir artık ben de anlamadım da. Adı tam belirli değil. Arkadaşlar şimdi dünyanın en uzun yılanını yapmaya çalışacağız. Şu anda bizim skorumuz gördüğünüz gibi hemen şurada üç yüz altmış oldu. Şöyle. Kendinizi yememeye çalışacaksınız. Bir de şu ee, bu taraf tahtaların uçlarına, köşelerine veya tahtaya değmemeye çalışacaksınız. Yoksa yanılıyorsunuz. Şimdilik böyle büyüyelim. Arkadaşlar çok zor bir oyun. Size öyle olduğuna bakmayın. Bayağı zor. Ama yakında alışırsınız yani. Pizza Snake yazarsanız çıkar zaten. Ama güzel oyunla değil ama biraz güzel. Şöyle bir de arkadaşlar Abidin geldiğinde Abidin'le video çekeceğiz. Abidin şey bili, e, bu sabah oynamıştık Abidin'le. Maalesef ben Bandicam'dan video çekemedim. Çünkü şey falan yaz ya ne oluyor? Şey falan yazıyordum. Ya ne oluyor lan? Heh. Çünkü biz çekemedim. Yorum falan yazıyordum şuradan. Ondan ikisine bir bakamam. Kamera bakmam kesin lazım. Çünkü benim bilgisayar bazen kapatabiliyor. on dakika en fazla çekiyor. Zaten ben genellikle bak. Genellikle işte az çekiyorum. Ama benim bilgisayarım fazla on dakika çektiği için yapamıyorum. İkisine bir bakmam lazım. Bazı aralarda durduruyor videoyu. Kendi kendine. Ben de yapacak bir şeyim yok. Onun için çekemedim. Çünkü bir yandan oyun oynuyordum. Bir yandan video çekemem. Çok şey. Çok zor oluyor biraz. Sizde kolay gibi gözükebilir de bende zor oluyor. Aha bak yine tutturdum. Allah be. Arkadaşlar daha böyle şey var. Onu geç. Onu kendiniz yapıyorsunuz. Şimdi hemen şuradan labirenti yapalım. Hemen hop. Arkadaşlar burada bu labirentte de şu duvarlara değmemeniz lazım. Sadece yerinden gitmeniz lazım. Bu kolay aslında ya. Hemen çözmeniz lazım yoksa nereye gideceğinizi şaşırabiliyorsunuz.
Ben buna bayağı bir alıştım bu labirente. Neredeyse hiç yanmıyorum. Çok alışkanlık başladı bende buna. Hep bu labirente oynuyorum genellikle. Bundan baksanıza pro olmuşum artık. <laughs> Bayağı şey, bu duvarlara değmemeniz lazım. Çok şey oluyor. Anında değebiliyor. Oo, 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 dur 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 dur. Çarpacağım şimdi. Ih, bak bu kolaymış. Aha vallahi bu en zoru. <gasps> Yanlış yoldan gittik. Vallahi yanlış yol. Vallahi yanlış yol. Aha vallahi üç yüz elli yapmışım. beş yüz, altı yüz elli. Arkadaşlar bir de bunda skor yapabiliyorsunuz. Aşağıdaki siteden bir dakika göstereyim, hemen şuradan yanlayayım. Dur bu gitsin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Magda Lile dört yüz puan, dört yüz puan, dört yüz puan, dört yüz puan, dört yüz, dört yüz. Ben de dört yüz puan, Batu Akdoğan dört yüz puan. Hepsi neredeyse dört yüz puan. Bunların videoları da burada atmışlar. Video atmışlar buradan. Neyse ben hemen geri devam edeyim. Çünkü zaten şimdiden dört dakika olmuş. Arkadaşlar ben bu labirente dünyanın en uzun yılanla yapacağım. Diğerkilerinde yapamadım. Diğerkileri daha zor en azından. Bu daha kolay. Derken bunu da hemen çözmeniz lazım. Yoksa şaşırıyorsunuz. Başka yöne gidiyorsunuz. Orada da hemen çıt çarpıyorsunuz, yanıyorsunuz. Hemen geri başa dönüyorsunuz. Ama ben alıştım artık buna. Bana kolay geliyor bu labirent. Herkes şöyle şöyle yapar zaten. Siz de böyle oynayarak alışabilirsiniz. Kolay bir oyuna benziyor aslında. Şöyle. Ben çözdüm bile. Şöyle geçelim. Hoppala. Şimdi şuradan yukarı, sağ, aşağı, sağ, yukarı. Tamam. Yukarı, sağ, aşağı, sağ. Gidiyoruz yukarı. Abi. Bu çok zor. Vallahi zor. Billahi zor. Ya, ne? Ben oraya mı vurdum? Allah'ım ya Rabbim. Neyse, geri yapması kolaydı arkadaşlar. Ben yedi dakika çekeceğim. Çünkü beş dakika olmuş. iki dakika daha çekeceğim. Sonra bitireceğim videoyu arkadaşlar. Çünkü koyduğunuzda uzun süre annem bana izin vermiyor. Öyle sabaha kadar bırakmaya kızıyor. Ben de bir şey yap yapacak bir şeyim kalmıyor. Ben de sadece yedi dakika çekiyorum. sekiz dakika, dokuz dakika falan çekiyorum. Bırakıyorum öyle. Sab annem gelene kadar bırakıyorum. Annem gelene de hiç bilgisayar <laughs> oynamıyorum. Kapattırıyor. Bazen kapattırıyor, bazen kapattırmıyor. Neyse biz hemen şöyle büyümeye çalışalım. Çok dikkatim bozuldu televizyondan.
Keşke oyunu durdurma olsa, ben bu durdurmayı bir türlü alamadım. Ya bilemiyorum. Burası çok zor abi. Burası çok zor. Arkadaşlar siz şimdi öyle çözüyorsunuz da bir de bunu oynamanız lazım bir yandan. Ah, bu kolay. Çarpıyordum be. Uy, aldım. Burayı kesin yapamam abi. Abi ben burayı yapamam. İmkansız benim burayı yapmam. Ben böyle bir şey yapsaydım dünyanın birincisi olurdum. Orayı öyle. Ya yapacak olanlar varsa yani prolar olur. Biz de prolaştık artık. Arkadaşlar yedi elli dokuzda bitireceğim. Şu anda yediden altıdan gidiyor. yedi elli dokuza doğru. Şimdi şöyle büyüyeyim. Ben kapatacağım. yedi on dört. Arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Biz e, beş on bin like istiyorum. Hatta beş bin like istiyorum ya. beş bin like. Çünkü güzel olmadı bu video. beş bin like istiyorum arkadaşlar. Şimdilik. Şimdi yedi elli dokuza doğru gidiyor. Arkadaşlar benim legend videomu da izlerseniz güzel olur, beğenirim. Seviniriz yani. Şöyle biz hemen Cuppala diye gidelim. Hop, hop. yedi elli oldu. Ah. Arkadaşlar like yorum atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Herkese iyi oyunlar. Siz de oynayın. Siz de böyle Yılan Snake'i oynayın. Herkese iyi oyunlar. Görüşmek üzere. Ay.